İlk başta öyle dedi. E, tak tak ses duydum, çıtırtı sesleri duydum ama sonrasında hiçbir ses duymadım dedi bana.
Ne zaman söyledi bunu sana? İlk başta dediği ne zaman söyledi? Cinayetten ne kadar süre sonra?
Yani tam hatırlamıyorum, ilk gördüğüm sırada.
Büyük ihtimal hastanede demiştir.
Büyük bir ihtimalle. Ya da arabayla giderken mi?
Vuruldu, vurulmuş diye.
Hı? Arabayla giderken hani tak tak e, ses duydum, çıtırtı sesleri duydum dedi. Sonrasında e, tekrar sorduğumda e, ses gelmedi dedi. Sen zile bastın hemen e, zil çaldı. Sonra sen geldin hemen dedi. Yani ses duymadım dedi bana. Sonrasında.
Orada da sana da çelişkili konuşmuş.
İşte ben o yüzden zaten hani bir şey mi biliyor? Hani sürekli ilgilenmeye çalıştım.
Tamam. Çünkü senin kızın sevgili Kerem polise verdiği ifadede diyor ki ben diyor hemen e, Seher yengem Beyza kimse yok mu koşun yardım edin şeklinde bağırmaya, pardon, özür dilerim öncesinde şey yapayım. Yemekleri ısıttım, sofrayı hazırladım, her şeyi hazırladım, sonra zil çaldı.
Evet.
Tüpün altını kapattım, bina giriş kapısını otomatikten açtım. Sonra evimizin kapısını açtım. Kapıyı açar açmaz bina otomatiği beni gördü, lamba yandı. Bina dış kapı açma sesi geldi. Kim o diye seslendim. Ses gelmedi. Gittim oturduğumuz odanın camından aşağı baktım. Burak dayımın aracının üstünü gördüm. Burak dayımın geldiğini anladım. Elinde malzemesi vardır diyerek almak için ikamet kapısını açtım. Ayakkabımı giyerken Seher yengem, Beyza kimse yok mu koşun yardım edin şeklinde bağırmaya başladı diyor.
Evet.
Yani silah sesini duymamış.
Biraz sesin değil, sonraki şeylerinde, ifadelerinde tak tak ses duydum diyor yani.
Niye? Yani tak tak diye ses duyduysan tak tak.
Yani ses duyduğunu da saklıyor ilk başta.
İlk başta saklı, yani saklama değil, mutfakta olunca hani kapıyı açıyor.
Kork.
Orada kim o diye sesleniyor, ses gelmiyor. Dayım geldi acaba deyip pencereye gidiyor.
Şimdi bak zile basıyor.
Pencerede gördüğünde oradan bir geçen birini görmüş yani.
İki türlü ifadesi var. Ayrıca başka bir ifadesi daha var. Pedagog eşliğinde alınan ifadesinde zile basıyor. Yani işte aşağıdan Burak zile basıyor. Otomatiği açıyor. Gelmiyor. İlk, yani daha doğrusu pedagoğa verdiği ifadede pencereye gidiyor. Pencerede silah sesini duyuyor. Daha ilk verdikleri konuştuğunda da silah sesinden hiç bahsetmiyor. Daha sonraki günlerde otomatiğe basıyor. Dayısının yukarı çıkmasını beklerken dayı yukarı gelecek ya onu bekliyor. O sırada silah sesi duyduğunu söylüyor.
Burada da öyle anlattı.
Burada da öyle anlattı. Yani özür dilerim ama bir tane doğru vardır ya.
Yani o olayın şokuyla hani ne dedi, ne kodu onu biz de sorduk. Ben ses duydum ama işte ne olduğunu bilemedim baba dedi. Sonra yengem bağırdı dedi.
Şimdi e,
Bizim ifadeler, biz de hani çocuklarımız sorduğumuzda bu şekilde bir kelimeler yapıldı yani.
Seher sen ne düşünüyorsun?
Yani ilk başta e, korktu. Yani bana zarar verirler mi diye korktuğu için bu şekilde söylediğini düşünüyorum. Çünkü ilk başta aslında ilk ilk söylediği doğrudur aslında.
Niye zarar versinler ki?
Yani ilk başta hani bana diyor ya tak tak çıtırtı sesleri duydum. Sonrasında çevirmesi e, neden hani babamın baskısı. Ben ne zaman sordum da hatırlamıyorum. Arabada da sormuş olabilirim. Hani Beyza nasıl oldu, ne oldu? Arabada da sormuş olabilirim. Hastaneye gider gitmez sormuş olabilirim. Bunu tam hatırlamıyorum. Yani
Bir dakika. E, hangi ifadesi de diyorsun Doğanay? Beyza'nın ifadesinin son sayfasında. İfadesinin son sayfasında silah sesi. Heh, birebir şunu söylüyor. Doğru söylüyorsun. Evet, onu tamamen onu unutmuşum okumayı. Orada zaten silah sesi, bak silah sesi duymadığı ortada.
Söylemiş yani.
Ama ona rağmen yine soruyorlar kendisine. Bir silah sesi duydun mu diyorlar ifadede. Bu olay e, silah bu olayda diyor silah sesi duymadım. Sadece bina giriş kapısının gürültülü açılma sesini duydum. E, bu her zaman kapı açılırken çıkan sesti. Öncesinde çocuğa olayı anlattırıyorlar. Tamam mı?
Tamam.
Sonra diyorlar ki anlat olayı diyorlar. Benim az önce okuduğum şeyleri anlatıyor kızın. Senin yeğenin, senin yeğenin sayılır. Arkasından soruyorlar.
İkinci defa soruyorlar silah sesi duydun mu diye.
Aynen silah sesi var mıydı diye soruyorlar. Beyza çok net bir şekilde silah sesi duymadım. Sadece bina giriş kapısının gürültülü açma sesini duydum. Bu e, ne diyor? Bu her zaman kapı açılırken çıkan sesti. O zaman zile bastığında dayısına kapıyı şey zile basıyor, tamam mı? Benim anladığım o. Yani eğer gerçekten silah sesi o sırada duymadıysa. Pencereye gitti ve pencerede de e, ateş edeni gördü.
Yani
Aklı o zaman bu geliyor yani. Benim aklıma o geliyor.
geçeni
yani ilk başta sadece bir kısmı eksik tutuyor.
Ya sıkarken gördü yani. Birini sıkarken gördü yani.
ya sıkarken göremez.
Söyleyemiyor yani bir şekilde.
Çünkü o, o açıda değil. Giderken görüyor.
Ama hayır bir şey söyleyeceğim.
Ya oradan ateş etti ama ateş etse kovanların
O duvarın üstünde, duvarın üstünde ateş ettiyse eğer görür. Evin içindeyse görmez. Ama evin içinde de şöyle geride mi duracak? Yani böyle pencerenin gerisinde mi duracak?
Ha, bizim balkon var ya orada, o taraf gözükmüyor zaten. Birinci kat görebilir sadece oraya baksa.
balkonla
Ama silah sesini o zaman çok daha net duyması lazım.
balkona çıksa görürdü. Hani camdan bakmış, giderken görüyor.
Ben hala o evin içinden ateş edildiğini düşünmüyorum nedense.
Evin içinden, ben de evin içinden.
Hiç kafamda oturmuyor yani o.
Evet. Hı hı.
Ama kovanların orada olması yani e,
Kovanları oraya, al, yerden alıp oraya da atabilir bulunmasın diye.
o da olabilir.
Peki şunu merak ediyorum Kerem.
Ama karanlıkta bulamaz bence.
Sen hiç kızına kimse sana zarar veremez. Kimseden korkma kızım.
Evet.
Ee, sen kimse, ben senin yanındayım baban olarak dağ gibi arkandayım.
Dedim.
Kimse kimseden e, diye söyledin mi?
Söyledim.
Ona rağmen sana söylemedi yani.
Çocuk yani korku kapandı yani içine. Hani ben dedim, annesi de vardı yanında, yengesi de duydu. Ben bunları söyledim yani.
Kızım ben varım, baban yanında.
Ben varım kızım, hiçbir şey kimse bir şey yapamaz sana dedim. Söyle bir şey gördüysen, duyduysan. Hani burada herkes olabilir. Ben bileysem söyle dedim yani.
Peki sen Beyza'nın katili teşhis ettiğini e, ne zaman nasıl öğrendin?
Ka- katili teşhis ettiğini hanım söylüyor bana. Ben işteydim. Polisler eve geliyor. Beyza'yı alıp gidiyorlar. Nurife dönüşte ben akşam eve geldiğimde Beyza böyle böyle biz şeye gittik, haberin olsun. Hani karakola gittik.
Yani bizim tutuklamadan sonra haberimiz oluyor herkesin yani.
İşte anlat.
İşte o bunlar karakola gidiyorlar tesis için. Bu şahıslar mı diye önüne fotoğraf koyuyorlar. O zaman ben akşam eve geldiğimde hanım söylüyor böyle böyle Beyza katili görmüş, evet bu bu diye. Ondan sonra zaten adamı şafak operasyonuyla alıyorlar.
Yani ay, şunu merak ediyorum. Yani Beyza karakolda e, polisi artık böyle birini gördüğünü ve teşhis ettikten sonra eve geldiği zaman o kişinin Recep Horozoğlu olduğunu da size söyledi mi? Evde. Artık konuşmuş ya çocuk.
Tabii onu söyledi canım.
Recep Horozoğlu dedi mi?
Yani Recep Horozoğlu değil, mahalleden biriymiş diye söylendi. Yani isim olarak vermediler. Biz ismi e,
Ya anne babası olarak biliyordunuz yani. Eve geldiğinde öğrendiniz siz artık.
zaten ertesi gün Recep Horozoğlu'nu aldılar zaten.
Peki öğrendiğiniz kişiyi teşhis etti diye Seher'e söylediniz mi?
Bunları zaten polisler Seher'e de söyledi yani.
Sen ne zaman öğrendin?
Ben eve gidince hani Beyza'nın şey olduğunu, tanık olduğunu öğrendim. Kerem abiyle gittim. Orada annemin evine gidecektik hatta o gün. Hani anneme haber vermek için, hani telefonla haber verince fenalaşır diye annemin yanına gidelim beraber, hep beraber dedik.
Ben ben de Dinar'da öğrendim mesela. Annemin yanına gittiğimizde.
Apa.
Tesadüfen öğrendin.
Yok.
Orada anneme söylerken öğrendim.
Gidiyoruz ama bana bir şey söylemiyorlar. Benim biraz sinirli olduğumu
Kimse kimseye bir şey
Tamam, sana
biliyorlar.
söylemedi.
sana söyle an, <clears throat> anlıyorum sana söylememi.
Polisler zaten, polis mensuplarımız yani e, emniyet mensuplarımız zaten gizli yaptılar herkes. Benim konuşmamı, onun konuşmasını ona söylemediler. Bizle ne konuştuysa bildiğinizi oraya söylemeyin.
Biz sadece bilgi veriyorduk yani. Hiçbir şekilde oradan bilgi gelmiyordu.
Söylemeyin diye. Yani benim bildiğimi Seher'e söylemeyin gibisine ifadelerimizi hep öyle aldılar yani.
Ya tamam olabilir ama sonuçta
Neden? Bu da olabilir, ben de olabilirim, o da olabilir, o da olabilir, herkes olabilir diye. Yani e, bilgi karartma gibi olmasın diye söylemeyin dediler zaten polislerimiz.
ama bunu Seher'in bilmesi gerekiyor.
Bana da söylemediler.
Belki o olabilir, o da şey yapabilir, gizleyebilir diye polisler bunu bu şekilde söyledi yani.
Ama sonuçta ama ama sonuç ama sonuçta artık Beyza birini teşhis etmiş. O kişinin de komşusu olduğunu biliyor.
Zaten ertesi gün içeri aldılar, Seher de öğrendi yani.
Hayır, ben sadece hani onların e, şey olduğunu falan söylediler. Hani böyle böyle bir e, tutuk adliyeye giderken mi ne öyle bir şey söylediler. Ama Beyza'nın tanık olduğunu ben eve gidince öğrendim. Yani Beyza'dan haberim yoktu benim yani.
Şaşırdın mı?
Şaşırdım tabii. Hiç beklemiyordum. Böyle bir şey beklemiyordum yani.
Ben de yani çocuk gördüğünü bizi orada yakalandıktan sonra, yani yakalandı ifadesi alındıktan sonra öğreniyoruz biz de.
Ben hatta hani böyle nasıl demişim yani.
Onun öncesi biz kim olduğunu, ne olduğunu zaten hep araştırmalarda ufacık bilgiyi Seher'e söylerdik, polislere söylerdik. Ufacık bilgi şundan olabilir mi? Seher bu var mıydı? Bu birbirimizle hep
Peki hiç o aileden şüphelenmediniz mi?
Yani o
Yani o
Beyza söyleyene
mahalleyi ben daha iyi
mahalleyi ben
kadar.
bildiğim için mesela mahalle çapında konuştuğumuzda sürekli hani en kavgacı, en kabadayı, en e, şey olan onlar olduğu için hani ben sürekli mahalleden kimden şüpheleniyorsun?
ben bilmiyorum. Seher biliyor mahalleyi.
Birinci onlardır yani benim gözümde hep.
Ama onlar da aynı zamanda senin kocana bir anlamda yani beraber çalışabilmeyi de teklif etmişler yani. Teklif eden acaba Recep Horozoğlu'nun kendisi mi yoksa karısı Nurgül mü?
Bence karısı Nurgül.
Peki bundan Recep Horozoğlu'nun haberi var mı?
Yani haberi olduğunu sanmıyorum.
Çünkü yani aralı, yani şimdi sonuçta bir kavga yaşanıyor, bir gerginlik.
Çünkü aşçılık işi yapan Nurgül.
Ama sonuçta eğer kocasıyla ya da onun kardeşiyle bir park meselesi yüzünden birbirlerine bıçak ve sopa çekecek kadar bir husumetleri olmuşsa insan böyle birine gel benim iş yerimde çalışabilirsin ya da bir uygun bir şey olursa sana pozisyon yaratırız diye insan söylemez ki. Niye söylesin yani?
Onu belki daha önce söyledi.
Yani.
Hani o kavga bıçak olayından belki önce söyledi.
Ben sonra diye biliyorum.
Ya bana sonra söyledi.
Ben de sonra diye biliyorum.
Ona bakacak olsanız İlknur o eve geldiğinde Murat'ın minibüsünü gösterip bizim şoför dediğinde o da aa ne güzel bundan sonra bize daha sık gelirsin demezdi. O adamın servis minibüsüne binme diyebilirdi.
Evet. Aynen.
Onlar bence kavga öncesi konuşmalar.
Peki sen kocanın kavga öncesi değil, kavga sonrasında da araları
Ve on, evet.
Kavga sonrasında
iyi yani.
on beş gün önce İlknur orada.
zannetmiyorum iyi olduklarını.
on beş gün önce İlknur'la arasında bir konuşma
Cinayet anında.
Yani tekeri patlatan kişiyle hani öldüren kişi aynı da olmayabilir yani bu arada.
geçiyor.
Aynı fikirdeyim, evet. Ben öyle düşünüyorum.
Yani aynı kişi olmayabilir yani.
Peki cinayet anında sen kocanı daha doğrusu.
Çünkü teker patlatmadan e, bu pusu kurulma bir ay var arasında. Ben mesela ilk başlarda şey düşündüm. Kamera kayıtlarını kaybetmek için hani dışarıdan bir olarak düşünüyoruz ya. Onun için bir ay bekle. Hani ka- bakkal kamerası on beş gün, yirmi gün, bir ay sürüyor ya. Hani en fazla. Sadece mobeseler silinmiyor. Hani onu mu planladı, onu mu düşündü diye düşündüm. Sonrasında hani aynı hani çok olay olduğu için yani buradan da öğreniyoruz daha çokmuş aslında benim bildiğimden. Çok olay olduğu için hani e, hangisi olduğunu Burak'ın da bilemediğini düşünüyorum ben.
Peki.
Lastik patlatma daha küçük bir öfke belirtisi. Yani cinayete göre öyle değil mi?
Yani peki nedir o zaman? Cinayet nedeni nedir sence?
Yani ben cinayet nedenini kıskançlık olarak azmettirme, kıskançlık.
Yani Recep Horozoğlu, WhatsApp arkadaşlar.
Azmettirildi.
Recep Horozoğlu o zaman karısı Nurgül'ü, yani ben tabii bir kadın olarak bunu söylemek istemem ama sonuçta evli bir kadın, e, sonu söylemeyeyim.
Kıskandı.
Bir kadına haksızlık olur da o. Çok ya Burak'ın daha doğrusu ilgisini çekebilecek bir kadına benzemiyor. Öyle diyeyim daha doğrusu.
Belki Recep'in Seher'e karşı bir şey vardı.
Aa,
Ha, belki yani.
Bir de ben Recep'le hiç karşı karşıya bile gelmedim ki.
çok enteresan.
Bu, bunların arasında böyle bir kavga vardı.
Re- Ben onların sokakta bile, sokaktan bile geçmiyordum yani.
Recep kaç yaşındaydı?
otuz kırk falan vardır herhalde.
Bir ilgisini hiç hissettin mi?
Hayır, hiç görmedim ki ben sadece olay gecesi e, ambulansa doğru koşarken gördüm. O avlunun içinde olduğu için damatları olduğunu da öyle tahmin ediyorum. Yani damatları adının adını bile bilmiyordum ben, böyle bir damatları Recep vardı diyorum yani.
Bunu neden söyledi? Recep Horozoğlu'nun Seher'e ilgisini.
Yani kıskançlık ya.
Ha.
Belki Burak onu kıs böyle bir ilgi hissetti. Hanımını kıskandı, kavga başladı. Ya da Recep Horozoğlu aynı şekilde olabilir. Hani kıskançlık ya, ben oradan yürüdüm.
Ama Recep Horozoğlu ve Nurgül Horozoğlu'nun
Benim hiçbir şekilde göz göze gelmemem yani ben göz göze gelmiş olsam, devamlı karşılaşmış olsam tamam okey böyle bir şey olabilir ama ben o sokaktan bile girmiyorum. Ben diğer sokaktan her seferinde diğer, diğer sokaktan geliyorum. Hani o sokağın dedikodu, dedikoduyu seven bir sokak olduğunu biliyorum. O sokağı kullanmıyorum hiçbir şekilde. Yani karşı karşıya gelmem gerekiyor. Adamın da beni bir göz göze bir şey gelmesi gerekiyor yani. Adam böyle bildiğin hani beni pencereden benim geldiğimi görüp de hani böyle olamaz yani. Bir karşı karşıya gelmemiz gerekiyor.
peki yatakları ayırmışsınız. Burak sana çok ilgi göstermiyor. O sırada eve bir sürü kadın, yani kadınları getiriyor. Bir sürü dediğim, pardon yanlış oldu. Deniz diye birini getiriyor. Senin onu aramanı istiyor. Senin gönlün kaydı mı başkasına Seher?
Hayır. Yani ben erkeklerle bile böyle bir hani hiçbir şekilde iyi anlaşmamak için bildiğin kavga eden şey hani benimle konuşmasınlar diye hani kavga ederdim, uyarırdım, benimle muhatap olma derdim yani o derece. Hiçbir kimseyle konuşmam yok.
Bu arada Recep Horozoğlu ifadesinde namus mesele, namus yüzünden öldürülmüştür cümlesini kuruyor. Senin kocanın cinayetiyle ilgili. Namus yüzünden öldürülmüştür. O zaman bu park meselesi değil. Peki senin,
Yani o zaman karısının şeyini biliyor yani. Namus olduğunu diyorsun.
şunu biliyorum. E, yatak odaları, Recep Horozoğlu ve karısı Nurgül'ün yatak odaları sizin balkona bakıyor.
Yani şöyle bir şey, teyze de diyor ya.
Onların balkonuna bakıyor yani.
Teyze de diyor ya bir gün önce e, camda sabaha kadar bekleyeceğim e, diyor ya. Hani o sırada Recep'in de perdesi yok. Yatak odası perdesi yok. Hani belki e, Burak'ı camda mı gördü yani hani Recep'le göz göze mi geldi?
Burak camda mı gördü?
Aa bizim yatak odasını gözetliyor deyip hani bu da bir namus, hani namus dediğimiz hani çok yere çekilebilir yani.
Bir sefer görürsün tesadüfen olmuştur ama Burak gözünü dikip bakıyorsa.
Belki de o sırada Recep'le göz göze, Recep de nasıl bakar dedi.
Da penceresine perde taksın o zaman ya.
Yani yapmış da olabilir.
Yatak odası sonuçta yani.
Yani.
İşte yatak odasına perde de takmamışlar.